ABD'nin Alaska eyaletinde bulunan ve 90'lı yılların başında faaliyete geçen HAARP adlı araştırma tesisi kurulduğu günden beri birçok komplo teorisine konu olmuştur. Bu teoriler arasında yapay depremler oluşturmak, hava olaylarını yönetmek, insanların zihinlerini kontrol etmek gibi korkutucu teoriler de var. Ülkemizde 1999 yılında yaşanan 7.4 büyüklüğündeki Gölcük depremine de HAARP'ın neden olduğu iddiası birçok kez dile getirildi. Peki HAARP hakkında üretilen komplo teorilerinin ne kadarı doğru? Yani HAARP gerçekten depremleri tetikleyip hava olaylarını kontrol edebilir mi? Daha da önemlisi Gölcük depremi gerçekten de HAARP yüzünden mi gerçekleşti? İddiaya göre ABD, Kaliforniya eyaletinde bulunan San Andreas fayının üreteceği büyük depremi engellemek için fayı suni olarak yavaş yavaş kırıp enerjisini boşaltmayı planlıyordu. Ancak bunu denemeden önce bir takım testler yapmalıydı. Bu yüzden San Andreas fayına benzer özellikler taşıyan ve uzun yıllardır kırılmamış olan Kuzey Anadolu fay hattını seçmişlerdi. Bu proje için HAARP adı verilen sistem kuruldu ve yıllarca araştırmalar yapıldı. Ardından 1999 yılında Gölcük yakınına sistemin benzeri kuruldu ve hazırlıklara başlandı. Amaç Gölcük'te bulunan fay hattını yavaş yavaş kırmayı deneyip fay hattında birikmiş olan enerjiyi azar azar boşaltmaktı. Ancak 17 Ağustos gecesi bir şeyler ters gitti ve fay hattının bütün enerjisi tek bir kırılmayla boşaldı. 45 saniye süren 7.4 büyüklüğündeki deprem gerçekleşmişti. Gölcük depremi hakkında başka bir iddia ise depremden hemen önce bazı kişilerin havada şimşek benzeri ani oluşan ışıklar görmüş olmalarıydı. İddiaya göre deprem makinesinin ortaya çıkardığı büyük enerji yüzünden gökyüzünde ışımalar oluşmuştu. Ayrıca deprem gecesi gökyüzüne bakan çok sayıda insan gökyüzünde normale göre çok daha fazla yıldız gözüktüğünü ve çok parlak olduklarını söylüyorlardı. HAARP'ın yaptığı ölçümlerin yayınlandığı internet sitesinde 17 Ağustos civarında kaydedilen verilerin normale göre çok yüksek değerlerde olması da kafaları karıştıran başka bir olaydı. Peki tüm bunların mantıklı bir açıklaması var mı? Öncelikle depremin ne olduğuna ve suni bir şekilde deprem yapılıp yapılamayacağına bakalım. Dünyamızdaki kara parçaları magma adı verilen ve erimiş kayaçlardan oluşan bir tabakanın üzerinde yüzerler. Bu yüzme hareketi sırasında bazen birbirlerine doğru itme ve çekme hareketleri uygularlar ve bu sayede dağlar, denizler gibi yeryüzü şekilleri oluşur. Ancak bazen itme ve çekme hareketi sırasında iki kayaç parçasının arasında sert ve esnek olmayan bir yüzey oluşur. Bu yüzey kara parçalarının hareketini engeller ve kayalar arasında bir enerjinin birikmesine neden olur. Bu yüzeye fay hattı adı verilir. Eğer fay hattında biriken enerji birden serbest kalırsa yer kabuğunda sarsıntılar yaşanır ve bu olaya deprem adı verilir. Örneğin Kuzey Anadolu fay hattının oluşma nedeni güneyden Afrika plakasının, güneydoğudan ise Arap plakasının Türkiye'yi yukarı doğru ittirmesidir. Bu kara parçaları katrilyonlarca ton ağırlığındadır ve hareket ettiklerinde oluşturdukları enerji muazzam boyutlardadır.
Örneğin Gölcük depreminde sadece 45 saniye içinde açığa çıkan enerji 150 tane atom bombasının patlamasına eşittir. Bu yüzden insan yapımı bir makinenin bu enerjiyi açığa çıkarması ve yapay bir deprem oluşturması mümkün değildir. Zaten bu kadar büyük enerji üretebilen bir makine olsaydı petrol ve diğer enerji kaynakları yüzünden savaşlar çıkmazdı. Bunun mümkün olmadığını ülkemizdeki en önemli yer bilimcilerinden Celal Şengör de şu sözlerle açıklamıştır.
De bahsettiği HAARP diye bir silah var. Bu depremleri tetikliyormuş.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Deprem tetiklenemez mi dışarıdan?
Hayır kardeşim.
Uzaydan yok elektrik yolluyorlar işte.
Ya bu da işte tam deli saçması. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey mümkün değil.
Peki deprem gecesi oluşan ışımalar ve normalden çok daha fazla gözüken yıldızlar neden oluştu? Deprem olurken yeryüzünü oluşturan toprak katmanları arasında yaşanan sürtünmeler yüzünden statik elektrik oluşur ve deprem sırasında gökyüzünü aydınlatır. Bu durum tıpkı bulutlar arasında yaşanan sürtünmeden dolayı şimşek ve yıldırımların oluşması gibidir. Bu olayı yeryüzünde oluşan şimşekler olarak düşünebiliriz. Bazen vücudumuzda bile statik elektrik birikmesi olur ve başka birine dokunduğumuz zaman ufak bir kıvılcım hissederiz. İki kıta plakası birbirine sürterken devasa boyutta statik elektrik yüklerinin oluşması son derece normaldir. Ayrıca bu elektriksel olaylarda HAARP'ın 17 Ağustos günü yaptığı ölçümlerde yaşanan sapmaları açıklıyor. Çünkü deprem atmosferde elektromanyetik değişimlere yol açtı ve HAARP'ın sensörleri de bu değişimi ölçtü. Yıldızların çok gözükmesi ise normalde şehir ışıklarının yarattığı kirlilikten dolayı gökyüzüne baktığımızda çok az sayıda yıldız görebilmemizdir. Deprem sonrası elektrikler kesilince gökyüzündeki bütün yıldızlar görünebilir hale gelmişlerdir. Aslında hiç ışık olmayan bulutsuz bir gecede gökyüzüne baksaydık her zaman şu muhteşem manzarayı görmemiz gerekirdi. Peki HAARP'ın asıl amacı nedir? HAARP tesisi yüksek frekanslı radyo dalgaları üreten 180 tane büyük antenden oluşur. Bu antenler dünyamızın 70 ila 500 kilometre yüksekliğinde bulunan iyonosfer tabakasına güçlü elektromanyetik sinyaller göndererek orada bulunan taneciklerin enerjisini arttırırlar. HAARP tesisinde bulunan alıcılar da iyonosferden geri yansıyan dalgaları analiz ederek iyonosfer hakkında bilgi edinmeye çalışırlar. İyonosfer elektrik yüklü parçacıkların serbest şekilde dolaştığı bir katmandır. Birçok insanın görmek istediği o muhteşem kutup ışıkları da iyonosfer tabakasındaki bu yüklü parçacıkların parıldaması sayesinde oluşur. Dünyada iletişim kurmak için gönderilen sinyallerin neredeyse tamamı iyonosferin özelliklerinden etkilenir. Bu da iyonosfer tabakasını çok önemli bir hale getirir. Bu yüzden ABD iletişimini daha iyi bir hale getirebilmek için ve olası bir savaş durumunda başka ülkelerin iletişim ağları üzerinde kontrol sağlayabilmek için iyonosfer tabakasının özelliklerini keşfetmek için araştırmalar yapar. İyonosfer tabakası yüksekte bulunması nedeniyle daha aşağıda bulunan tabakalar gibi meteoroloji balonları ile incelenemez.
Diğer yandan iyonosfer uyduların dolaşabilmesi için de uygun değildir. Çünkü tamamen boşluktan oluşmaz. İçinde çok sayıda elektrik yüklü parçacık barındırdığı için iyonosfere uydu gönderilirse uydu kısa süre içinde parçalanır. Bu yüzden iyonosfer tabakası yeryüzünden gönderilen radyo dalgalarıyla incelenmek zorundadır. Kısacası depremler yeryüzünü oluşturan kara parçalarının hareketleri sonucu oluşan doğal olaylardır ve deprem sırasında insanların kontrol edemeyeceği kadar büyük enerjiler açığa çıkar. Bu doğal olayları başka bir ülkeye bağlamak yerine ülkemizin deprem açısından aktif bir coğrafyada bulunduğunu kabul edip yaşadığımız yerleri depremden daha az zarar görecek şekilde inşa etmeliyiz. Depremden en az zararı ancak onu daha iyi kavrayıp onun doğasına uygun hareket ettiğimiz zaman göreceğimizi de unutmamalıyız.